Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Açılışı oğlumla beraber yapıyoruz. Salondayız. Artık hiç koltuklarda oturamıyoruz. Genelde yerlerde oturuyoruz. Çünkü oğluşum biliyorsunuz yeni yeni böyle yürümeye başlayacak Allah kısmet ederse. Hep böyle ayağa kalkmak istiyor. Koltuklara tırmanıyor diye ben de koltuklara oturmuyorum. Sırf o da böyle düşmesin, işte bir yerini çarpmasın diye genelde yerlerdeyiz. İşte oyun alanımızı seriyoruz, oyuncaklarımızı seriyoruz yere. Şimdi bir süpürge tutmak için hepsini topladık ortadan. Birlikte süpürge tuttuk. Bu arada burası çok sıcak. O yüzden sürekli klima çalıştırıyoruz. 24 saat boyunca çalışıyor klima. Sadece gündüzleri birkaç saat kapatıyorum. Evi havalandırıyorum. Çünkü evde havalandırmadan olmuyor. Onun dışında günlerimiz de güzel geçiyor. Gayet keyifliyiz. Halimden de belli oluyordur. Mutluyum da çok şükür. Oğluşum da hiç eziyet etmiyor geldiğimizden beri. Maşallah diyelim. Üzmüyor annesini. Değil mi paşam? Benim paşam bugün 11 aylık oldu tam. Yani 11 aylık bugün benim oğlum. İnşallah böyle uzun uzun yaşlarını görürüz. İşte nice nice aylar görürüz diyeyim birlikte. Onun dışında da akşam yemeği falan hazırlayacağız birazdan. Ne yapacağıma karar veremedim. Bir mutfağa girersek oğluşla beraber halledeceğiz. Çünkü benimle beraber o da geliyor mutfağa. Yalnız asla durmuyor salonda. Benimle birlikte geliyor. İşte erzak dolabımı açıyor, kurcalıyor her zamanki gibi. Oraya bir kilit alamadım. Nasip olmadı. İnşallah ilerleyen günlerde almış olurum diye düşünüyorum. Güzel oğluşum. Allah kalktı benim oğlum. Ayaklara kalktı. Heh? Görün siz teyzoşları. Bakın nasıl ayağa kalktı benim oğlum. Sürekli böyle her yere tırmanmak istiyor. Mesela yastık koyuyorum ben kenarlara uyurken özellikle etrafa böyle kaçmasın diye. Zaten yatakta uyutamıyoruz çünkü sürekli dönüyor. Yastıkları da böyle şey yapıyor mesela. Şurada aynamız var, konsol. Yastığı önüne koyuyor, üstüne çıkıyor, aynaya tırmanmaya çalışıyor. Ya da yastıkların önüne koyuyor ya da koltukların önüne koyuyor yastıkları. Koltuklara çıkmaya çalışıyor. Bayağı bir yaramaz oldu bizim oğlan. Hani aklını kullanarak bir şeyler yapıyor. Tabii hoşuma da gidiyor sonuçta. Onu o yastığı alıp oraya koyup akıl edip yani çıkmayı tırmanmaya çalışıyor falan. Mutlu da oluyorum. Ateş Demir, nasılsın anneciğim? Sen de bir konuş söyle. İyiyim de sizler nasılsınız de. Aa, Ateş Demir beziyle oynuyor şu anda.
Nereye gidiyorsun annem? Nereye gidiyorsun bir tanem? Bakayım sana, bakayım. Bana bak, bana bak. Yakışıklı oğlum benim. Ay saçlara bak. <laughs> O zaman ben şimdi videomu durdurayım. Birazdan mutfağa geçelim. Mutfakta Allah kısmet ederse çekmeye devam edelim. Değil mi oğluşum? Oğluşumu uyuttum. Şimdi ben de mutfağa geldim. O uyurken hemen dedim hızlıca yemeklerimi yapayım. Çünkü o uyanıkken hiçbir şekilde yemek yapamıyorum. Bu arada ne yapacağım ne yapacağım diye düşündüm. Buzluğumda bezelyem vardı. Koymuştum böyle daha önceden ayıklayıp. Yaklaşık 1 kilo kadardı. Ben onun yarısını kullanırım. Çünkü içine patates, havuç, domates vesaire girince bayağı bir çoğalıyor. Hem de anca bitiririz. Yani nereden baksanız bir gün yapıyorum, 2 gün yiyoruz. Oluştu her gün aynı şeyi yemeyi sevmiyor. Değişik değişik tatlar tatmak istiyor. O yüzden dedim öyle yaparız. Ben şimdi hızlıca malzemelerimi doğrayayım. Tencereye atarken tekrar kameramı açar sizlere de gösteririm. Yanına pilav falan yapayım diyorum. Ondan sonra biraz da çorba yapayım. Oğluşum çorba da çok seviyor çünkü. Yeriz diye düşündüm. Yani menümüz böyle. İnşallah Allah izin verirse yetiştirebilirsem aşkım da gelmeden hepsini yetiştirmek istiyorum. Şimdi ben malzemelerimi hızlıca doğrayayım. Soğanlarımı koydum. Onlar kavruluyor. Zeytinyağlı yapıyorum bu arada. Aynı zamanda da buraya da domates rendeledim. O da zeytinyağlı. Dedim ki tarhana çorbası yapayım böyle domatesli. Oğluşum da çok seviyor. Hem biz de yeriz diye düşündüm. Bu arada acı tarhana, tatlı tarhana değil. Diğer malzemelerimi de burada doğradım. Domates doğradım 2 tane. İşte havuç bir tane, 2 tane patates doğradım. Bezelyenin içine koyacağım. Bunları da buzluktan çıkardım. Bu bayağı var. Ben bunun yarısını yapacağım dediğim gibi. Çünkü çok geliyor bu sefer. Kalıyor. Ziyan olmasın. Şimdi soğanlarım kavruldu. Hatta sizle beraber ekleyeyim. Şöyle havucumla patatesimi eklemiş olayım. 3 tane kaldı tabakta. Onları da elimle koyayım. Şimdi bunlar da 1-2 dakika böyle kavrulsun. Ondan sonra domatesimi ekleyeyim. Bezelyelerimi de koyayım. Hepsi bir arada kavrulmaya devam etsin. İşlere daldım. Video çekmeyi unuttum. Burada çorbam var. Pişti. Altını kapattım. Birazdan blenderdan geçeceğim. Dedim yemeden önce geçerim diye düşündüm. Burada bezelyelerim var. Buhar yaptı. Onlar da pişiyor. Burada pilavım var. Kapağını açmayayım. Lezzeti kaçmasın yani. Güzel olsun. Tane tane olsun inşallah. Yüzümü kara çıkarmasın diyeyim. Şimdi gidip bir oğluşuma bakayım. Çünkü hala uyuyor. Yani ses yapmadan bakayım. <laughs> Hatta size de gösteririm belki. Aşkım işten geldi. Biz de birazcık salonda otururken uyuyakalmışım ben. Oğluşa da söz verdik bugün parka götüreceğiz diye. Şimdi böyle havada biraz güneş gitmiş, kararmaya dönmüş ama olsun. Parkın vakti geçmez sonuçta. Şimdi oğluş, ben ve aşkım üçümüz birlikte parka gideceğiz Allah kısmet ederse. Zaten orada da çeker size gösteririm. Onlar şu an kapıda ayakkabılarını giyiyorlar baba oğul. <laughs> Ben de hemen peşlerinden devam edeceğim. O zaman hadi gelin birlikte parka gidelim.
I know the air I'm breathing, it's no good for my lungs. I do this every season. I hate when summer comes. I fall into a trap that I made by myself. Oh, and I always do the wrong thing. I'm unstable and I'm unsteady. I've lost a million times already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down. I feel unable and so unworthy. My heart feels heavy, I've lost already, and I'm so sorry, but I'm not able to slow down now. And I'm so sorry, but I'm not able to slow down now.
Parka gittik geldik. Çok az durduk çünkü hem çok rüzgar vardı hem de çok kalabalıktı. Oğluşum rahat edemedi çok fazla. O yüzden döndük geri geldik. Ne yapıyorsunuz? Nasılsın aşkım?
Allah aşkım içimde kaldı vallahi. Gittik parka, o kadar yürüdük yürüdük. Gittik.
Evet.
Ben hani saat 9.30 falan ya şimdi. Dedim hani insanlar birazdan dağılmıştır. Meğer bu saatte çıkıyormuş herkes dışarıya.
Evet, serinlikle çıkıyorlar.
Ha, bir gittik.
Sıkıldı kucakta.
Bir şeycik olmaz. Bir şeycik olmaz benim. Bunu uçta yaparız hemen. Hemen uçta yaparız şimdi. Onun taktiği o bak. Hemen. Hemen bakın suratına nasıl gülüyor. Çünkü uçtuğu seviyor.
<laughs> Seviyor.
Ondan sonra bir gittik ya arkadaşlar. Bütün salıncaklar dolu, kaydıraklar dolu, hepsi dolu. Çocuk nereye oturacak hiç? Kayacak bir yer şey yok. Biz de çok hemen kısa durduk yani.
Evet.
Hemen kısa durduk. Dur. Dur bakayım babam. Dur babacığım, dur babacığım. Dıdın dıdın dın dıdın. Dıdın dıdın.
Şebek. Çıkaralım mı ayakkabılarını artık? Nasıl eve geldik? Bunu çıkaralım.
Çorapların hali ne böyle turuncu turuncu, Allah'ım yarabbim.
Evet. Mavisi ve yeşili de var. Onları annemlerin orada bıraktık.
Kaldır bakın yukarıya şöyle.
<laughs> Çorabımı çekme baba diyor.
Uykusu geldi, uykusu. Uykusu geldi.
O zaman biz artık uyutalım oğlumu.
Bak bak. Bu hareketler var ya, tamamen tiyatro hareketleri. Bak şimdi. Koy oraya. Fıy. Tırın tırın. Tırın tırın.
Bu çoraplar kimin?
Tırın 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 tırın.
Bak.
Bak şimdi. Kenara koydun, şimdi geri geliyor üstüne. Bak. Şimdi bağırıyordu üstündeki. Şimdi de
Sıcak geldi herhalde. Dokunulsun istemiyor.
olabilir. Tosun Paşa artık. Enerjisi bitti artık. Uyku vakti geldi.
Evet.
O zaman anne sen onu uyut da.
Uyutayım. Ondan sonra da videoma devam edeyim.
Tamam.
Ateş Demir. Nasıl dondurma anneciğim? Şu dondurmayı mutfakta koyup da salona getirtip Ateş Demir'e oturtana kadar var ya. Evde çığlık kıyamet koptu, size anlatamam. Keşke o anları da çekebilseydim ama dedim ki bu güzel dondurma işini sizlere çekeyim. Nasıl babası?
Efsane zaten, o zaten harika yiyor dondurmayı.
Evet ya, büyük insan gibi.
Bayılıyorum onun külahta dondurma yemesine.
Maşallah sana annem, maşallah. Afiyet bal şeker olsun. Dudaklarını yerim senin ya.
Ne kadar heyecanlı, ne kadar Allah'ım yarabbim.
<laughs>
Babam! Yakışıklı. Bana da uzatıyor, bana da uzatıyor.
Aa, sana da veriyor. Sen ye, sen ye. Babaya yok, babaya yok.
O senin babam.
Hepsi senin. Hepsi senin.
Ben artık yemeyeyim babam. Ben çok kilo aldım.
Sana annem o. Afiyet bal şeker olsun. Hadi rahat bırakayım da ye sen dondurmanı. Dikkatin dağılmasın. Kociş. <laughs> Kamerayla her yerdesin ha. Vallahi.
Aa, güzel oluyor çekmesi ya, zevkli oluyor. Kendimi böyle şey hani haber muhabiri gibi hissediyorum böyle. Evet Damla Hanım. Ateş Demir uyumuyormuş, doğru mu?
Uyuttuk uyuttuk, sonunda uyudu, dondurmasını yedi. Ondan sonra da uyudu Allah'a çok şükür. Bugün 11 falandı. Dün 8.30'da uyudu. Sabah 8.30'a kadar uyuduk. O uyudu, biz de uyuduk yani. Gece uyanacak diye çok korkmuştum ama neyse ki uyanmadı. Çok şükür diyeyim. Biberonu koydum. <laughs>
Evet. Selpak mı kullanıyorsunuz Damla Hanım?
Evet, Selpak kullanıyorum. Havlu kullanınca bakteri oluşuyormuş ya.
Evet, çok çok çok.
Of aşkım ya, dalga geçmesene. Gel şuraya, bir şey anlatıyor.
Bir tane şey vardı ya haber muhabirlerden şey diyor ya.
Ha.
Hani böyle son şeyleri uzatıyordu, heceleri.
Ha, aynen hatırladım.
Git neydi o bana işte orman mı gitti mi az sonra.
Bilmiyorum, adı kalmadı. Ya işte oğluş dün akşam erken uyudu. O yüzden bugün de geç uyudu. Çünkü gündüz de mesela az uyumuştu. Hatta böyle biraz uykusu vardı ama ben dedim ki hani erken uyumasın bugün de, bir parka çıkalım yine de. Kalabalıktı falan da filan da ama en azından bir dışarı çıktık, hava aldık. Oğluş da hava aldı. Çünkü geldiğimizden beri hiç çıkmadık. Kaçıncı gün bugün? Pazar gününden beri buradayız işte. Salı bugün.
Şimdi beni konuşturma aşkım yani bir uyuyorsunuz.
Evet ya.
Böyle bir uyku ben hayatımda yok. Bildiğin kış uykusu yani. Yazın ortasında kış uykusuna yatıyorlar ya.
Ama dün şöyle oldu.
Bırak bırak bırak.
Oğluş uyudu. Aşkım da dedi ki ben de yorgunum birazcık, ben de bir saat uyuyayım dedi. Baktım herkes uyuyor, ben de yatıp uyumuşum. Hava kararmış tabii, biz uyumaya devam <laughs> etmişiz. Bir uyandık saat 10.30. <laughs> Sonra biz oturduk biraz dizi falan izledik. Oğluş uyumaya devam etti.
Zaten gün bitti ya. Arkadaşlar ben çok şikayetçiyim yani, ben karım gelecek diye bile heyecan yapıyordum. Oğlum gelecek diye. Bunlar
Bana diyor uyumaya mı geldiniz siz buraya diyor.
uyumaya mı dedim geldiniz ya? Sabah akşam uyuyorlar arkadaşlar. Ben işe gidiyorum.
Ama aşkım çünkü sen işteyken de biz evde hareketli saatler geçiriyoruz.
Hayır bak şimdi ben hani 6.45'te kalkıyorum.
<laughs>
Ondan sonra işte bir şeyler yiyeyim içeyim hemen hızlıca. Ondan sonra saat 7'de servise biniyorum. İşe gidiyorum. 8.30'da falan sen bir diyorsun günaydın aşkım yazıyorsun bana.
Ben bir günaydın sonra 15 dakika sonra bir daha ses yok.
Çünkü biz sabah uyanıyoruz.
Her şey cevabı var. Hemen çünkü biz.
Evet tabii ki var.
Heh, anlat bakayım.
Sabah uyanıyoruz. Karnı açsa karnını doyuruyoruz hemen oğluşun.
Heh.
Altını kirlettiyse altını temizliyoruz. Sonra uyumazsa oyun oynuyoruz. Uyursa uyumaya devam ediyoruz beraber.
Genelde en son şey şık. En son sesi seçeneği.
Hayır canım, onun arada bir.
Uyursa uyuyorsunuz yani.
<laughs> Uyuyoruz. Yani uyumazsam aşkım enerjim olmuyor. Ne yapayım ya?
Sen uyursan da enerji olmuyor ki sen uyuyorsun uyuyorsun. Bak 12.30 1'e kadar uyudun. Ondan sonra geçen gün.
Bir gün seninle rolleri değiştirelim ya. Sen evde kal. Şimdi bakalım kaç kişi bana hak verecek. Size soruyorum. Evde çalışmak mı daha zor? Çocuğa bakmak mı daha zor? Yoksa işe gitmek mi daha zor? Çalışan ev hanımlarına soruyorum buradan.
Ya şimdi sonuç
<laughs> Çalışan ev hanımlarına daha da zor. Hem ev işi yapıyorlar hem çalışıyorlar.
ya bak onlara zaten ayrı bir zaten saygı duyuyorum bak. Onlara bir şey demiyorum. Ben hayır şimdi hayır sen hani <laughs> evde iş yapıyor olsan sürekli böyle hani hiç durmadan uyanık kalıyor olsan he hani o zaman tamam ama ben sana bakıyorum şimdi 9'da bir uyuyorsun, öğlen 12.
Ama bana saygı duymuyor. Çünkü evde uyuyorum. Yapmıyorum ama. Sürekli iş yapmıyorum valla. Uyuyorum ama.
12 1'de bir daha uyuyorsunuz 2.
Ama her zaman 9'da mı uyuyoruz? Abartma istersen şimdi. Gece oturduk kaça kadar dün akşam.
Her zaman uyuyorsunuz şimdi yani.
Her zaman uyumuyoruz. <laughs> Neyse ben kahve yapayım da kahve içelim.
Geç de
Bu muhabbet uzar da uzar.
Aşkım gün
Yorumlarda bekliyorum. Bana hak verenleri, Burak'a hak verenleri.
arkadaşlar şimdi ben karımı uyanık istiyorum yani. Benim şeyim bu. Hani ben geldiğimde azıcık da olsa böyle karımla vakit geçirmek istiyorum yani işten geldiğim zaman. Hani ben yarım saat bir saat uyurken hepsi uyuyor bunların yani.
<laughs> Ne yapalım? Işığı da kapattırıyorum.
Hayır.
Karanlıkta oturalım mı?
Hayır bak şikayetim benim bu bak. Şimdi ben işten gelmişim. Yarım saat diyorum ki uzanayım hani ayaklarım da hani şey olsun. Çok fazla ayakta kalıyorum ben işte ya.
İşte biz de sana kıyamadığımız için ses çıkarmayıp uyumaya çalışıyoruz.
Evet, bana kıyamayıp siz de uyuyorsunuz. Sonra saat oluyor gece 11. Zaten bize kaldı 2 saat.
Ne yapacaksın aşkım? Böyle bu işte.
İşte böyleymiş valla.
Evet. Ben bulaşıklarımı bitireyim de sonra bir kahve yapayım. Kahve içelim yani.
Aynen daha zaten bunun 55 dakikası var.
Aa, parlatıcım bitmiş. Bitince doldurayım var ama şimdi kapatmayayım onu.
Bak ya ne kadar sorumsuz arkadaşlar. Bak işte görün arkadaşlar.
Öf, ne alakası var ya?
Ondan sonra ev hanımları, evde duranlar bana hak verin diyor. Daha bir tuzunu bile koymamış şimdi bulaşık makinesini yani. Yazık.
Parlatıcısı.
İşte neyse işte bak ben bilmiyorum, ben cahilim o konuda. Onlar sen sorumlusun yani.
Neyse görüşürüz aşkım. Hadi sen git bir içeri.
İyi ben bir gideyim oğlana bakayım.
Bilgisayarına bak sen, yürü.
Bakayım ne var ne yok.
Kahvelerimizi yaptık ama kahvelerimi yaparken çekmedim. İçtik artık, sonuna geldik dedim. Onu da size göstereyim. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Make me feel like this.